Sevgili seyirciler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda adeta dua ile geçtiğini görüyoruz. O zatla birlikte hayatı paylaşan sahabe efendilerimiz de Efendimiz gibi dua okumaya çalışıyorlardı. Abdullah İbni Mesud bu güzel tablolardan birisini önümüze getiriyor. Diyor ki, ben Mescid-i Nebevi'de namaz kılıyordum, Kur'an okuyordum ve dua ediyordum. Tabii ki mescitte Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhuma, onlar da mevcut. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çıkıp geliyor mescide ve bakıyor ki İbn Mesud Hazretleri Kur'an okuyor, Nisa suresini okuyor. Sonra arkasından elini açmış dua ediyor. Ve Allah Resulü diyor ki, İs'el tuğta, İs'el tuğta, İste İbn Mesud, sana verilecek istediğin her şey bugün diyor. Ve işte bunun üzerine İbn Mesud Hazretleri şu duayı okuyor. Allahümme inni es'eluke na'imen la yenfed ve gurrata aynin la tenfed ve murafakaten nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin fi a'lel cenneh, cennetil huld. Allah'ım senden bitmez tükenmez nimet istiyorum. Naim cennetini istiyorum. Allah'ım senden sürur, neşe, huzur istiyorum. Bitmez tükenmez bir sürur, bir mutluluk istiyorum. Allah'ım senin peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la arkadaşlık, yakınlık, dostluk istiyorum. Cennetin zirvesinde, ebedi cennette, orada senden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la yakınlık, arkadaşlık, yoldaşlık istiyorum diyor. Evet, böyle dua ediyor İbn Mesud Hazretleri. Ve bu arada Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, onlar da İbn Mesud Hazretlerinin nasıl dua ettiğini merak ediyorlar. Ve nasıl dua etti diye gelip hemen ondan öğrenmeye çalışıyorlar. Farklı rivayetlerde İbn Mesud Hazretlerinin Allahümme inni es'eluke imanen la yarted ve naimen la yenfet ve murafakaten nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi a'la gurafil cenneh cennetil huld.
Allah'ım senden kamil iman, reddedilmeyen, kabul edilmeyen bir iman değil de makbul bir iman istiyorum. Allah'ım senden ebedi, bitmez tükenmez bir nimet istiyorum. Naim cennetini istiyorum. Allah'ım senden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yakınlık, arkadaşlık, yoldaşlık istiyorum. Cennetin zirvesinde, ebedi cennette onunla yakınlık istiyorum. Ya Rabbi bunu bana nasip eyle diyor. Evet, bunu duyan tabii ki bu konuda merak eden, acaba Hazreti İbn Mesud Hazretleri nasıl dua etti diye bunu merak eden Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer efendilerimiz e, İbn Mesud Hazretlerine koşup geliyorlar ve ne dedin, nasıl dua ettin diye merak ediyorlar. Tabii bu konuda Hazreti Ebubekir Efendimiz ilk koşan o, ondan öğrenmeye çalışan o ve bu konuda Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer Efendilerimiz arasında da bir yarış vardı. Acaba Efendimiz ne dedi? İbn Mesud Hazretleri nasıl dua etti? Bunu öğrenmek için aralarında bir yarış vardı. Hazreti Ömer diyor ki, itiraf ediyor. Evet diyor, bu konuda ama her konuda da Hazreti Ebubekir benden öndedir, benden daha süratlidir, hızlıdır diyor. Evet, burada gördüğümüz husus nedir? Bu duada ebedi bir sürur, bir mutluluk, bir neşe, bir huzur. Bununla birlikte ebedi bir nimete mazhar olma ve Efendiler Efendisiyle ebedi saadette, cennette orada yakınlı, yakın olma, orada beraber olma arzusu, isteği. Abdullah İbni Mesud Hazretleri Efendimiz'i çok seviyordu. Onun yanından hiç ayrılmıyordu. Onun hep hizmetini görüyordu. Allah Resulü de ona evini açmıştı. Her hali, her halini o İbni Mesud Hazretleri görüyor. Onunla beraber olmaya çalışıyordu. İşte bu tabloda Efendimiz bugün iste, ne istersen verilecek sana deyince o da Allah Resulü'nü istiyor aslında. Cennette, ebedi cennette onunla beraber olmayı istiyor. Ona yakın olmayı istiyor. Cennetin zir- zirvesinde, firdevsinde, alasında, huld cennetinde, ebedi o cennette Allah Resulü'yle beraber olmayı istiyor. Dünyada nasıl beraberiz, orada da beraber olalım diye Allah'tan bunu istiyor. Ne dersiniz? Biz de Abdullah İbni Mesud Hazretleri gibi dua edelim mi? Biz de Efendiler Efendisiyle beraber orada cennette olmak istemez miyiz?
İstersek öyleyse biz de bu duayı okuyalım ve <clears throat> Abdullah İbni Mesud Hazretleri gibi biz de Efendimizle beraber olmayı arzu edelim. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin ve bizi cennette Efendimizle beraber eylesin.